Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Seni görmedim dünyada, bir görüşe bin can feda. Lütfeyle düşte rüyada, bir kere göster yüzünü. Mahrum etmesin yaradan, bizleri senin nurundan. Kaldır perdeyi aradan, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Nurundan oldu bu alem, aşkın ile yazdı kalem. Hasretin veriyor elem, bir kere göster yüzünü. Kurban olayım ben sana, seninle erdik imana. Bu kul didarına kana, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Rahmet peygamberidir o, mazlumların sahibi o. Rahmet peygamberidir o, mazlumların sahibi o. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Yerin hep kalbimdedir, kalbim daim seninledir. Yerin hep kalbimdedir, kalbim daim seninledir. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Ümmetin sana muhtaçtır, sensiz hem susuz hem açtır. Ümmetin sana muhtaçtır, sensiz hem susuz hem açtır. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Güllerde utanır, lal olur dili, seyreden melek der gül cemalini. Güllerde utanır, lal olur dili, seyreden melek der gül cemalini. Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Gülünce yedi renk açar yüzünde, yürüyüşü eda, sesinde ahenk. Gülünce yedi renk açar yüzünde, yürüyüşü eda, sesinde ahenk. Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, Senin gibi doğan var mı gönlüme? Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Senin gibi doğan var mı gönlüme? Senin gibi doğan var mı gönlüme? Gittim Medine'ye, vardım yoluna. Gittim Medine'ye, vardım yoluna. Ya Rab köle eyle beni kapısına. Ya Rab köle eyle beni kapısına. Gönül dile geldi huzura çıkınca. Gönül dile geldi huzura çıkınca. İşte yeşil kubbe, işte ol Medine. İşte yeşil kubbe, işte ol Medine. Var mı senden başka bir yerine? Var mı senden başka biri yerine? Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Var mı senden başka biri yerine? Gönül dile geldi sevgili Nebiye. On sekiz bin aleme rahmet geldin. On sekiz bin aleme rahmet geldin. Bizi doğru yola erdiren sendin. Bizi doğru yola erdiren sendin. Gönül dile geldi, dile gelen sendin. Gönül dile geldi, dile gelen sendin. Ayrılık vaktidir gitme zamanı, ayrılık vaktidir gitme zamanı. Bir hoş olur Medine'nin yolları, bir hoş olur Medine'nin yolları. Gönül dile geldi görünce hazanı, gönül dile geldi görünce hazanı. Bir hoş olur Medine'nin yolları, gönül dile geldi görünce hazanı. Gönül dile geldi sevgili Nebiye, gönül dile geldi görünce hazanı. Kabe'yi gören cennet sandı, zaman tez geçti, gönül daldı. Öyle görünce dilim lal oldu, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Geçen günlerim şekerdi baldı, doymadım Kabe'me gözüm kaldı. Ayrılık vakti günüm az kaldı, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Beytullah'ı göreydim az daha, gelir miyim acep ben bir daha? Bu ayrılık zulüm gelir bana, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı.
Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Mevlam bir dert vermiş, bin derman vermiş. Mevlam bir dert vermiş, bin derman vermiş. Aşkının kokusu nebisine sinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Aşkının kokusu nebisine sinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam gurbet vermiş, bin sevap vermiş. Mevlam gurbet vermiş, bin sevap vermiş. Zorluk ile kulun kötü huyu dinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Zorluk ile kulun kötü huyu dinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam hastalık vermiş, şifa da vermiş. Mevlam hastalık vermiş, şifa da vermiş. Hastanın günahı hemen de silinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Hastanın günahı hemen de silinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam hasret vermiş, vuslatta vermiş.
Mevlam hasret vermiş, vuslatta vermiş. Müslime yakışan yalnız cennet imiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Müslime yakışan yalnız cennet imiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Bir zamanda bir sebeple, bir kefenle yolculuk var, yolculuk var. Bir zamanda bir sebeple, bir kefenle yolculuk var, yolculuk var. Yolun yolum, evin evim, sen ki benim sahibim. Yolun yolum, evin evim, sen ki benim sahibim. Kapındayım, işte geldim, huzurundayım. Hesap vakti, hesap vakti. Kapındayım, işte geldim, huzurundayım. Hesap vakti, hesap vakti. Yolun yolum, evin evim, sen ki benim sahibim. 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 Bu hasreti çekmez, taşımaz dağlar. Hala içimizde bir Yakup ağlar. Kırılsın zincirler, çözülsün bağlar. Ey dervişim yollar seni bekliyor. Kırılsın zincirler, çözülsün bağlar. Ey dervişim yollar seni bekliyor. Bedirlerle Uhudlarla gel gayrı.
Yedi renkli umutlarla gel gayrı, gözü yaşlı bulutlarla gel gayrı. Bağrı yanmış çöller seni bekliyor. Bedirlerle Uhudlarla gel gayrı, yedi renkli umutlarla gel gayrı. Gözü yaşlı bulutlarla gel gayrı, bağrı yanmış çöller seni bekliyor. Garip geldik garip kalmışız meğer, çocukların bile gözleri keder. Toprağa kan düştü gecikti haber, can boğazda kullar seni bekliyor. Toprağa kan düştü gecikti haber, can boğazda kullar seni bekliyor. Bedirlerle Uhudlarla gel gayrı, yedi renkli umutlarla gel gayrı. Gözü yaşlı bulutlarla gel gayrı, bağrı yanmış çöller seni bekliyor. Bedirlerle Uhudlarla gel gayrı, yedi renkli umutlarla gel gayrı. Gözü yaşlı bulutlarla gel gayrı, bağrı yanmış çöller seni bekliyor. Bülbül güle hasret, ben sana vuslat, gözü yaşlı ümmet seni özlüyor. Bülbül güle hasret, ben sana vuslat, gözü yaşlı ümmet seni gözlüyor. Senin adın Ahmet, şanın Muhammed. Gönderildin ancak aleme rahmet. Senin adın Ahmet, şanın Muhammed. Gönderildin ancak aleme rahmet. Bülbül güle hasret, ben sana vuslat, gözü yaşlı ümmet seni özlüyor. Bülbül güle hasret, ben sana vuslat, gözü yaşlı ümmet seni gözlüyor. Senin adın Ahmet, şanın Muhammed. Gönderildin ancak aleme rahmet.
Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim.